Uras. Bugün sizlerle birlikte Cadillac açacağız. Ee, arkadaşlar çok az sevkiyat gelmiş. Matchbox'ta gördüm birkaç tane. Ama artık arkadaşlar Hot Wheels'ları hmm, şeyin yanında tutuyorlarmış. Kasanın yanında tutuyorlarmış. Hani bile saklıyor ya. Ondan dolayı ben de aradım baktım. Güzel bir Cadillac buldum. Şimdi bunu açıyoruz. Açamadım. Şuradan tutayım. Heh, şimdi açıyorum. Hop açtık. Ve ta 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 tam. <laughs> Şimdi şöyle bir bakınca hani jantlar güzel. Arkada bir rüzgarlık var. Bu tarafta bir kırmızı bir araba. Güzel yani. Artık ee, şey dedim arkadaşlar ben gelince. Dedim abi niye bunları burada tutuyorsunuz dedim. Şey dedi. Sonra çalıyorlar oğlum dedi. Nasıl çalıyorlar dedim. İşte alıyorlar, saklıyorlar. En sonunda gelirken parayla alıyorlar diyor. Ama orada da çok sıkışık. Orada şokları dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Sevkiyat gelmiş. Gidip bakabilirsiniz. Bence aralarında en iyi araba buydu ama güzel arabalar gelmiş şimdi. Hakkını yemeyelim. Ee, Volvo var bir tane. İsmini unuttum, neydi ya? Hani şeyden daha iyi. Şimdi ben geçen Migros'a da girdim. Orada da bir baktım böyle ne var ne yok diye. Hot Wheels gelmiş oraya da. Bir baktım hani yani bunun kadar yani bir iyi araba yok, anladınız mı? Hepsi kötü arabalar. Yani bence çok kötüler. Hepsi markasız yani, anladınız mı? Arkadaşlar tekrar bir baktırayım şöyle. Öntiş Cadillac dokuz yazıyor yanında. Bu arabamız da böyle. Daha fazla Hot Wheels incelemesi için incelemesi videosu için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.